Merhabalar. Ben Toprak, evet. Ve bugün size Fortnite'ta en iyi XP Clutch map'ini bana göre, ben çok araştırmama rağmen zamansız en iyi XP map'i. Adı Jojo 1v1 1v1. Yani şöyle de göstereceğim özellikle. Hızlı bir şekilde. Lobiye dönsün. 3 sol üstte adı yazıyor. Jojo 1v1 Build Fight 200 Pumps. Burada gördüğünüz gibi kodu, ada kodu sağ tarafta yazıyor. Anladıysanız hemen gelip deneyelim. Seviye 116'yım ve gördüğünüz üzere Superman eklendi sonunda. Çok araştırmadım. Uzun süre girmiyordum. Yani bunu fullemenin en iyi yollarından biri. Ve bu arada PlayStation adım ve Fortnite adım bu. YouTube NosVarex. Kısa çizgi var. O zaman hadi girelim. Ve Jojo 1v1'de eğer arkadaşlarınızı trollemek istiyorsanız diye size özel olarak bazı silahlar var. Onlardan da bahsedeceğim. Özel bazı silahlar var. Evet, gördüğünüz üzere girdik. Buradan almanız gereken silah şu anda elimde gördüğünüz silahtan alıyorsunuz. Yani buradaki silah aldıktan sonra tek yapmanız gereken buraya sıkmak. Böyle dibine girdiğiniz zaman hiç sekmiyor. Durmadan buraya sıkabilirsiniz. Burada Jojo'nun kendi özel ayarları da var. İstiyorsanız atabilirsiniz. 1v1 gayet güzel. Yani klasik normal 1v1'lerden. Bu yüzden tabi birazcık kötü ama.
Gördüğünüz böyle bir V1'ler atabilirsiniz. Buradaki işaretler ne anlama geldiğini hop geçiyorsunuz. Eğiliyorsunuz. Etkileşime geç. Bir ışınlanım. Aa, neresi? Sürenin bitmesini bekliyorsunuz. Süre bittikten sonra şuradaki butona tıklıyorsunuz. Buton çıkıyor. Üstteki değil. Üstteki farklı. Tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ve burada zamanlamayla daireleri bir gösterilen bloğun içinde tutmanız lazım ve size bu Tung Tung Sahur şeyini veriyor. Evet, buradan çıkmanın tek yolundan doğmak. Portalları yapmayı öğrenememiş. <laughs> Gördüğünüz gibi normal koşu. İkide el iki tane var ama o rastgele olarak gösteriyor. Vurduğunuz zaman fullerseniz net bir şekilde tek atıyor. İkinci silahımız bu. Bunu hiç denemedim. Sizlerle beraber deneyeceğim. Bir de bunu tam bu ortaya sıkarsanız 2x 2x alıyorsunuz ama onun yerine bundan sıkmak bence daha makul, daha güzel. Buradan gördüğünüz gibi crosshair'lar yapabiliyorsunuz. İstediğiniz crosshair, istediğiniz renk, büyüklük, küçüklük ayarlanabiliyor. Normal şeyde geçebiliyorsunuz. İkinci gösterdiğim bu silahı almak için burada zaten çok apaçık bir şekilde görünüyor. Apaçık bir şekilde göründüğü için gidiyorum. Burada elinize grapple vantuz atarı net bir şekilde almanız lazım. Bu portal gene bir işe yaramıyor. Normal çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Burası bu arada ufaktan bir bug'ını söyleyeceğim. Gittiniz ufak ufak geri geri yapıyorsunuz. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Geldiniz. Buradan buraya çıkarsanız, çok tecrübeli değilim. Ben de bir kere yapabildim en fazla. Hayır. O var. Buraya geldikten sonra buraya atmayın. Buraya atıyorsunuz. Geldiniz. O ne olur olmaz diye ağaca geldiniz. 5 dakika bekliyorsunuz. Remove bu arada tam base atıyorum. 5 dakika burada bekliyorsunuz. Ve bu silah, elimde gördüğünüz silah, yıldırım pompalı tüfeği size veriyor. Ne buff'ı var bilmiyorum. Burada bu arada hiçbir şeysi yapamıyorsunuz. Sıkamıyorsunuz. Alamıyorsunuz da ne yaparsanız yapın. Ucu da rainbow. Respawn tuşuna basarsanız size en baştan buraya atıyor. Gösterdiklerim bunlar. Buradan ayarlarını alabiliyorsunuz. Dili değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Tarzı tarzı ayarlar şey oluyor. Şuradaki süre bittiği zaman gelecek. Benim map değildir. Sadece XP map olduğu için gösteriyorum. Burada bu şekilde AFK bırakarak kill kasmış tarzı sayılıyorsunuz. Kill kasmış gibi oluyor ama sadece buna tıklıyoruz. O zaman şimdi bir herkese açık, halka açık bir server'a girelim. Hadi bakalım. Çok iyi değilim ama deneyeceğim. Ben de göstereceğim XP map'i bu. Yani daha başka da bir şey yok. İstiyorsanız izleyebilirsiniz. İstiyorsanız çıkabilirsiniz. Ama videoyu beğenip en azından bir yorum atarsanız, abone olursanız gayet sevinirim buraya kadar izleyenler. Abonelerim çok az. Keşfete çıkmaya çalışıyorum bayağı. Beni görüyorsanız lütfen bir emojisiz yorumlar atarsanız sevinirim. Bu arada her sabah ve akşam olabildiğince Twitch'ten yayın açmaya çalışıyorum. Açıklamaya koyacağım Twitch'imi. İsteyenler bakabilir. Oradan da beni takip ederseniz çok memnun olurum. Şimdi tek yapmamız gereken şey birazcık adam beklemek. Şunu bırakıp şunları alacağım. Böyle adam hiç ummadığı bir anda geleceğim var ya. Ya da şey de yapabilirim. Hop. Bam. Bam yapacağım böyle. Bu çok iyi taktik ya. Aslında lan bir dakika, çok iyi bir free build buldum lan. Ama böyle yapıyorsunuz. Sonra buraya gelip böyle yaptınız. Ve buradansa hop full box. Adam arkanızdan gelirse full box aldınız. Deneyeceğim eğer bir adam gelirse. Herkes büyük ihtimalle özel serverda oynuyor ya. XP kasmak için. Bir dakika lan. Bir.
2, 3 ve 4. Aa! <laughs> Oğlum buraya normalde böyle gidiliyormuş. Oğlum çok saçma. Burayı kapatmaları lazımdı bu arada. Demek ki portal bozuk çıkmadı. Şimdi benim geri dönmem için yapmam gereken tek bir şey kaldı. Ne? Oo. Hop bir kısa yolda. Sadece 3 grapple'dan sonra ulaşıyoruz. Hop. Respawn. Oğlum Lego parçalarını hiç fark etmedim lan. Şimdi fark ettim. Sky'a alıyorum ki daha böyle şey oluyor. Sakin. Uy, taktik iyi değil mi lan bu arada? Böyle fight'tayken mesela diyelim adam kendini full box'a aldı böyle. Hop vurdunuz hop diğer iki taradı. Adam burada açarsa gene arkadaşınız tarar. Adamı da böyle yapıyorsunuz. Açıyorsunuz. Bu sizdeyse yaptınız. Ama yaptınız. Vurdunuz ben vuramasam da. Ne? What the fuck? Yani kısacası böyle. Adam gelmedi. Map'i çok bilen kişi yok demektir bu. Bir dakika lan. Bunun arkasında Lego bir şey mi vardı? Yok.
Yani kısacası buradan hızlı bir şekilde XP'nizi kasabilirsiniz. Böyle dibine giriyorsunuz bu silahla. Geliştirme zayiat taarruz spreyinden çıkıyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bunun gibi daha çok XP mapleri bulmamı isterseniz videoyu beğenip yorumlardan bahsedebilirsiniz. Ve 3 beğeni de <laughs> yeni video diyeyim. İzleyen yok zaten. Yorumlardan bahsedersiniz. İlla ki videoyu çekeceğim. Ve bu arada gizli bilgi olsun. The Forest'ta en baştan başlayacağız Yağız'dan. The Forest serisi yapacağız. Buraya kadar izlemişler sadece bilecek. Ve The Forest'ın birkaç birinci sezonun ilk sezonun sonunda söyleyeceğim bunu. O videoya bakabilirsiniz belki oradan bilmeye. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben gayet keyif aldım. XP maplerini daha çok isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. O zaman bay bay.